Tabii konuşmama hüzünle başlıyorum. Üzüntülüyüm. Zira Kastamonu'dan ayrıldıktan sonra konvoyumuzdaki eskortumuzu ne yazık ki ateşe tutmak suretiyle bir polis kardeşimiz şehit oldu. Bir polis kardeşimiz şu anda yaralı hastanede. Sevgili kardeşlerim, bu namert eller demokrasi mücadelesine inanmayan bu karanlık zihniyetler, bunlara ne dersek deyiniz, bu teröristler, bu ayrımcı güçler sandıkta meselelerini halledemeyeceğini anlayanlar ancak bu yollarla netice alacaklarını zannediyorlar. Şunu özellikle bilmelerini istiyoruz. Biz bu yola merhum Menderes'in ifade ettiği gibi kefenimizi giyerek çıktık. Allah'ın kader planında bizler için koymuş olduğu ömrü, tayin ettiği ömrü kimsenin kısaltmaya veya uzatmaya gücü yetmez. Halka hizmetin hakka hizmet olduğuna inanarak biz bu yola çıktık. Ve yedi yüz seksen bin kilometre karelik bu vatan topraklarını biz kimseye böldürtmeyeceğiz. Asla birbirine düşürmemek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz, göstereceğiz. Ama buna inanmayanlar her zaman olacaktır. Tıpkı, tıpkı Habil'le Kabil nasıl ki birbirlerini kıskanarak ne yazık ki o zaman Kabil kardeşi Habil'i öldürerek bir düşmanlık başladıysa, bir haset, bir kin başladıysa insanlık boyunca bu olacak. Biz bunu da biliyoruz. Fakat istiyoruz ki bu vatan toprakları üzerinde kin olmasın, haset olmasın, fesat olmasın, fitne olmasın. Bu topraklar üzerinde sandık ortadayken sandığın dışında başka yolları kimse aramasın. Ama arıyorlarsa bilsinler ki benim bu sevgili milletim, bu aziz milletim hiçbir zaman teröre, teröriste, eli silahlı olan eşkıyaya, çeteye prim vermeyecektir. Değerli kardeşlerim, şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabır dilerken tüm milletimizin başı sağ olsun diyorum. Yaralımıza Rabbimden şifalar diliyorum. Tüm şehitlerimize rahmet diliyorum.